Galatasaray'da transfer bitmiyor. üç yıllık imza. Süper Lig'de iki sezon üst üste şampiyon olduktan sonraki iki yılı kupasız kapatan Sarı Kırmızılılar şampiyonluğa susamış durumda. Terim'le yapılan üç yıllık planlama doğrultusunda her transfer döneminde takıma yeni takviyeler yapacak olan Cimbom, yaz transfer sezonu yeni kapanmasına rağmen devre arası için harekete geçti bile. Ara transfer döneminde genç ve potansiyelli isimlere yönelmeye devam edecek olan Galatasaray, bir yandan da iç transferde sözleşmesi bitecek oyuncularla görüşmelerde bulunuyor. Bu kapsamda mevcut kadroda üst düzey verim aldığı yıldızlarını takımda tutmaya kararlı olan Galatasaray'da hedef Demokratik Kongolu savunmacı Christian Luyindama. Sarı Kırmızılılara tam sekiz milyon euroluk bonservis bedeliyle gelen Tıbbosu bedavaya kaybetmek istemeyen Aslan, yıldız savunmacıyla hemen masaya oturarak kontrat yenileme konusunda prensip anlaşmasına vardı. Sarı Kırmızılı yönetim Demokratik Kongolu oyuncusuyla üç yıllığına yeniden anlaştı. Sarı Kırmızılılardan yılda bir milyon elli bin euro kazanan Luyindama'ya aynı maaşı ödeyecek olan Galatasaray, iki bin yirmi iki yılında bitecek sözleşmeyi de iki bin yirmi dörde kadar uzatacak. Galatasaray'dan Aliou Dieng'e dört buçuk yıllık anlaşma. Galatasaray'ın devre arası transfer dönemi için listesinde yer alan altı ve sekiz numara oynayabilen orta saha oyuncusu Aliou Dieng için flash bir iddia gündeme geldi. Mısır basınında yer alan haberde El Ahli'ye yakın bir kaynağın Galatasaray'ın Aliou Dieng için El Ahli'ye beş milyon dolarlık resmi transfer teklifi yaptığını açıkladı. El Ahli'nin bir sonraki satıştan yüzde yirmi payı istediği vurgulandı. Öte yandan Aliou Dieng'in transferi için kulüplerin yoğun şekilde görüştüğü belirtilirken yirmi üç yaşındaki futbolcunun geleceğiyle ilgili kararı kulübüne bıraktığı belirtildi. Oyuncuyla da temaslarda bulunan Galatasaray futbolcunun menajerine dört buçuk yıllık teklifini sundu. Cimbom, Malili futbolcuya yedi yüz elli bin euro yıllık maaş teklif etti. Sarı Kırmızılı kulübün teklifine evet diyen yirmi üç yaşındaki oyuncunun kulübünden izin çıkar çıkmaz imzaların atılması bekleniyor. Güncel piyasa değeri iki milyon euro olan Dieng, bitmek tükenmek bilmeyen enerjisiyle takımın pres gücüne çok büyük bir artı sağlayabilir. Ancak bu sezon uygulamada olan yabancı sınırı nedeniyle bu transferin gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın elindeki en değerli yerli oyunculardan biri Berkan, diğeri de Taylan. Bu oyuncular çok iyi, uçar kaçar demiyorum elbette ancak ilk on birde en az üç yerli oynatılması gereken sezonda Berkan ya da Taylan'ın yerine alınacak bir oyuncuya bu paraları vermektense takıma doğrudan katkı sağlayacak bir yerli oyuncu transferini gerçekleştirmek daha olur gibi geliyor bana. Ne dersiniz?
Galatasaray'a Mbaye Diagne piyangosu. Galatasaray'da Mbaye Diagne ile yolların ayrılmasına karar verildi. Eskisi kadar süre alamadığı için sosyal medya hesabında sitem dolu bir paylaşımda bulunan Senegalli ile devam edilmeyeceği oyuncunun menajerine bildirildi. Diagne'nin menajeri de zaten kış transfer dönemi için birkaç kulüple görüşme halinde olunduğunu ve çok kısa sürede bir anlaşma sağlanacağını Sarı Kırmızılı yönetime bildirdi. Galatasaray böylece hem Diagne'nin maaş yükünden kurtulacak hem de her an arıza çıkarabilecek bir oyuncudan yüklü bir bonservis ücreti kazanacak. Geçen sezonun devre arasında West Bromwich Albion'a kiralanan yirmi dokuz yaşındaki Senegalli santrafor on altı maçta üç gol iki asistlik performans sergilemişti. Diagne sezon başında yaptığı açıklamayla İngiltere'de kalmak istediğini söylemişti ancak İngiliz ekiplerinden gelen teklifler Sarı Kırmızılıları tatmin etmediğinden bu transfer gerçekleşmemişti. İngiliz basınından gelen yeni bilgiler de Diagne'nin adaya döneceğini gösteriyor. Haberlere göre Galatasaray'ımızın on üç milyon euro ödeyerek kadrosuna kattığı Diagne'nin Premier Lig'den üç ciddi talibi olduğu ve bu takımların Senegalli golcü için altı milyon euroyu yani yaklaşık altmış milyon liralık bir ücreti gözden çıkardığı bildirildi. Galatasaray'a dev piyango. Galatasaray Türk Telekom Stadyumu için yeni isim sponsoruyla anlaşmaya vardı. Sarı Kırmızılılar bu anlaşmadan yüz milyon dolar yani sekiz yüz elli milyon lira kazanacak. Uluslararası bir firmayla iki hafta önce son detayları konuşulan sponsorluk anlaşması kulübe beş artı beş yıldan devasa bir gelir sağlayacak. Yıllık on milyon dolar değerindeki projeye forma sponsorluk anlaşması ise dahil değil. Galatasaray'ın Seyrantepe'deki muhteşem stadyumunun yeni sponsorluğu konusundaki açıklamayı önümüzdeki günlerde yapması bekleniyor. Bilindiği üzere seçim döneminde mevcut başkan Burak Elmas'ın en büyük vaatlerinden biri stat isim hakkı sponsorluğuydu. on yıldan uzun bir süredir Sarı Kırmızılıların stat isim hakkını elinde bulunduran Türk Telekom Galatasaray'a yılda on milyon euro ödüyordu. Ancak bu anlaşma hem T L'ye sabitlenmesiyle hem Sarı Kırmızılı Kulüp tarafından on yıllık gelirin temlik edilmesiyle hem de o dönemde döviz kurunun neredeyse T L ile denk olması nedeniyle Galatasaray'a getireceği potansiyel geliri sağlayamadı. Yine de Türkiye'nin sponsorluk gelirleri bakımından en çok kazanan takımı olan Galatasaray, sponsorluk sayısı itibariyle de dünya devi Real Madrid'le birlikte üçüncü sırayı paylaşıyor. Real Madrid bir yılda sponsorluk gelirleriyle beş yüz milyon euro gelir elde ederken, Galatasaray yalnızca otuz milyon euroluk bir rakamın kasasına koyabiliyor. Sponsorluk geliri bakımından Türkiye'de açık ara lider olan Galatasaray'ın Avrupa'daki rakiplerine yetişmesi ise şimdilik zor görünüyor.
Galatasaray'da şok. Nampalys Mendy'nin Galatasaray transferi son anda yetişmedi. Transfer döneminin bitimine kısa bir süre kala Galatasaray'ın Leicester City'den Nampalys Mendy'nin kiralanması konusunda girişimlerde bulundu. Ancak işlemlerin yetişmediği öğrenildi. Galatasaray yirmi dokuz yaşındaki Senegalli futbolcuyu çarşamba günü İstanbul'a getirebilmek adına tüm yolları denedi. Ancak başarılı olamadı. Konuyla ilgili açıklama yapan Nampalys Mendy'nin temsilcisi Yasin Ayat, Galatasaray'la Leicester transferin çarşamba günü gerçekleşmesi için her şeyi denedi. Ancak zaman çok kısaydı. Sağlık kontrolleri yetişmedi. Kader, yapacak bir şey yok ifadelerini kullandı. Leicester'la olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi üç yılına kadar devam eden yirmi dokuz yaşındaki oyuncu, geçen sezon çıktığı yirmi dokuz maçta bir asist kaydetti. Nampalys Mendy iki bin on altıda Nice'ten on beş nokta beş milyon euro bedelle transfer edilmişti. Galatasaray Nampalys Mendy'yi transfer edemediği ancak genç yetenek Gustavo Assunção'yu transfer ederek transfer dönemini kapattı.